Toptan ailecek tövbenin işaretidir bu. Rabbena zalemna enfusena cemi sırasıyla Rabbim ümmeti Muhammed'e dua öğretiyor. Acizane kardeşiniz olarak nafile namazların tahiyyatı da dua bölümünde Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ayeti kerimesinden sonra bu duaları da okumaya çalışıyorum. Çünkü Kur'an dualarıdır ve orası dua etmenin yeridir. Mehmet Zihni Efendi, büyük Osmanlı müellifi Mehmet Zihni Efendi, orada dua edin Cenab-ı Hak Hazretlerine diye buyuruyorlar. Efendim orası dua makamıdır. Tahiyyattan sonra salli barik okuyoruz, Rabbena atina okuyoruz. Ondan sonra dualar, tamam efendim? Sadece Rabbena atina duası ile kalmayalım. Değişik dualar. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttakine imama duası mesela. Kıyamete kadar gelecek zürriyetimiz için muhteşem bir dua ve iltica. Dua edelim inşallahurrahman. Yani bugün bu vaaza gelmiş olmanızın, sizinle beraber olmamızın bir hatırası olsun inşallah. Oradaki duaları çoğaltın.